yüz metre sonra sağa dönün.
Evet arkadaşlar, bugün nereye gidiyoruz? Bugün Şenkaya Şirankes'e gidiyoruz. Ee, gideceğimiz yerin ismi Şirankes. Ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum ama ismi o. Şimdi bu e, Tat köyünden geçiyoruz. Bu köyün ismi Tatköy. Burada çok güzel bir köy böyle. Ağaçlık, meyve. Çok güzel bir köy.
İki Karadeniz'e benziyor.
Buradan, evet, Karadeniz'e benziyor. Buradan gidip Şenkaya ormanlarına çıkacağız şimdi. Şirankes'e gidiyoruz.
sekiz kilometre düz devam edin.
Kürşat da navigasyon olmuş diyemiyorum. Yol tarif ediyor. Bu yol o kadar güzel ki bir tarafı taş, bir tarafı bağ bahçe. Çok yüksek olduğu için taşın gösterme imkanımız yok.
Niye yok abi?
Yani var ama yine de tam yukarıdan çekmek lazım. Ne bileyim, ismi neydi buranın?
Ekrek.
Ha.
E, bura Ekrek, bizim köy Yani hep aynı şeylere diyor.
Evet. <laughs> Hep aynı isimler birbirine benziyor Şenkaya köyleri. Burada e, Sındıra, e, eski ismi Ekrek. Burada çok güzel bir köy. Buranın da cevizi meşhur. Burada çok ceviz oluyor. Bağ bahçe. Bu tarafı göstersene Kürşat şöyle.
Yeni girdik sınıra.
Kürşat görüyor musun? Tam şu. Az kamera yüksek tut ki şeyi çeksin inek. Aa, hayvanlara bak.
Oo ne güzel manzara bak. Ha, ormanın altında oturuyorlar.
Şurada.
Güzel. Oralar
Bura e, Galkos diyorlar.
Gakgos.
Galkos ama yeni
Kalk, kalk.
Gakgos.
ismi ne bilmiyorum.
Kalk.
Gakgos anne, Gakgos ne?
İkizler.
Galkos ya. Çakos ayrı, bura ayrı. Oraya öbür taraftan gidiyorsun oraya.
Evet arkadaşlar, piknik yerine geldik. Gördüğünüz gibi Şirankes'e geldik. Burada boylu boyuna her taraf orman. Şimdi semaveri yakıp kahvaltımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, piknik yerine geldik. Yumurtamızı tüpe koyduk. Yumurtamız pişiyor. Sucuk getirdik. Sucuk yapacağız. Semaverimiz yanıyor. Bayağı bir duman iyi tütüyor. Bayağı da iyi yanıyor. Önce yumurtamız pişsin, sonra sucuğumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, bahçeden topladım domateslerim, biberlerim. Bunlar hep bahçeden. Sabah taze taze çıtır çıtır bakın. Evet arkadaşlar, sucuğumuzu da koyduk. Yumurtamız pişti, sucuğumuzu koyduk. Çayımızı da demledik. Ee, şimdi kahvaltı hazırlanıyor. Kahvaltı yapma zamanı. Evet, kahvaltımız hazır. Bize afiyet olsun.
Yenge bak nasıl yapıyor. Görüyoruz.
Evli açarsak.
Bugünkü
Kürşat spor yapıyor. Sabah sporu. Mısır pişiriyoruz. Patates koyduk. Öbür tarafta tezek koyduk arkadaşlar. Tezek. Tezek koyduk.
Bak şu tezek.
Tezekler kömür oldu. O patatesi güzel pişirir diye koyduk. Üstüne odun koyduk.
Altında da patates.
Mısır, <laughs> mısır diyecekti. Patateslerimiz bakacağız, çıkardık kuyudan ama pişmiş mi diye.
Kız nasıl olmuş patatesler? Kızı.
Oo, biraz pişmiş. Üstüm pişmiş, altım pişmiş, bir şey olmuş ama biraz daha pişmesi gerekiyor. Daha tam pişmediler. Evet arkadaşlar, şey topladık. Buna hmm, ahlat diyorlar. Biz banta diyoruz. E, dağ armudu diyorlar. Bilmiyorum, başka yerde başka ismi var ama yabani armut işte. Bakın topladık. Kuşburnu toplarken gördük. Bunlar şimdi kel ama daha bunlar sararıp yetişecek. Bunlar böyle bir kapalı yerde kalacak, karanlık bir yerde. Bunlar yetişecek, yiyeceğiz inşallah.
Onlar hep siyah kahverengi bir renk olur.
Evet arkadaşlar, eti marine ettiğimi göstermedim ama şimdi eti şişlere dizeceğim. E, marinemde ne var çok merak edenler var. Gerçekten hep yapıyorum. Özellikle arkadaşlar ne katıyorsun ne ediyorsun. Özellikle İlyas'a gitsin bu tarifim. E, ne kattık arkadaşlar? Karabiber kattım. Çok baharat katmıyoruz zaten. Sadece karabiber kattım. Bir baş soğan doğradım içine. Bir e, çay bardağı süt koydum. Tuzunu koydum. Bir minik e, ben aslında katmıyorum ama yengem dedi böyle bir tutam da reyhan attık. Reyhan atmayabilirsiniz. O tercih meselesi. Eti iyice yoğurduk. Akşamdan marine ettim ama. İyice yoğurdum. E, bir püf noktası vereceğim. Eti, sütünü, her şeyini kattığınız zaman artık şişe dizeceksiniz ya. Eğer o et bütün sıvıyı çekmişse etiniz çok güzel yumuşak lokum gibi olacaktır. E, bu sefer içine ne koyduk biliyor musunuz? Biraz böyle e, şey yağı vardı, iç yağı vardı yani. Ne yağı diyorlar? Neydi? Kuyruk yağı pardon. Bir minik minik de kuyruk yağı koyduk. Şimdi şişlere dizerken e, bir, birer tane de minik kuyruk yağı dizeceğiz. Şişlere dizdikten sonra da yine size göstereceğim. Ee, arkadaşlar bir şey unuttum. E, ister zeytinyağı koyun, ister ayçiçek yağı koyun. E, yarım çay bardağı koyabilirsiniz. E, tabii etinizin e, miktarına da bağlı. Bir kiloya yarım çay bardağı yetiyor. Etiniz eğer yağsızsa ama yağlıysa koymuyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz da var. Tavuğumuz pirzola tavuk. Böyle açtık tavuğu, kasaptan aldık. Tavuğun içinde marinesinde ne var? Kekik var, karabiber var, pul biber var. Yine aynı şekilde bir baş soğan koyduk. Onunla beraber marine ettik. O da yaklaşık bir gece bir gece bekledi. Ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu sosu denemenizi isterim. Harika oluyor. Şimdi tavuğumuz da e, marinesini aldı. Şişlerimizi de dizdik. Şimdi pişirmeye başlayacağız.
Dün gece televizyon çaldılar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şişlerimizi görüyorsunuz. Cosur cosur. Tavuğumuzu da koyduk.
Şöyle fosur fosur. Bence bunlar yenebilir ha.
Artık yenilebilir, evet. Burada da hayvanlar var. Çobanlar vardı. Bir de bir kız çocuğumuz vardı. Ailesiyle gelmişler. Çobanlık yapıyorlar. Onu da görürsem onunla da bir röportaj yapacağım. Dur bakalım görebilecek miyim? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hayvanlar var. Bir kızımız var. Onunla bir röportaj yapacağım. Hayatın, hayatta neler bekliyor? Nasıl bir duygu dağlarda gezmek böyle. Hoş geldin canım. Kolay gelsin işin. İsmin neydi?
Çilin.
Tulin.
Hı hı.
Tülin sen mi? E, kimse var mı yanında? Yalnız mı otarıyorsun hayvanları?
Abim.
Abinle beraber değil mi?
Hı hı.
Okula gidiyor musun?
Hı hı.
Kaça gidiyorsun canım?
Lise dört.
Lise dört, yani son sınıf.
Hı hı.
Peki okul başlamadı mı yoksa?
Yok, bizim oralarda okul başladı yok hele.
Başlamadı.
Hı hı.
He, hangi lisede okuyorsun?
Ben mi?
Evet.
Mavi.
Ne?
Mavi.
Mavi.
Hı hı.
Hangi, yani nerede bu lise?
Bu mu Orul'da?
Olur'da.
Hı hı.
Ha, Olur'da okuyormuş. Anadolu mu fen mi, ne okuyorsun canım?
Anadolu.
Anadolu, maşallah sana. Yazın böyle abine yardım ediyorsun.
Hı hı.
Ee, güz olunca, okul başlayınca da okula gidiyorsun. Aferin sana. Hedefin ne? Ne olmak istiyorsun?
Hemşire istiyor benim şeyler, aile.
Aynen.
Hı hı.
Hemşire olmanı istiyorlar.
Hı hı.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ben mi? Ben de on olmak istiyorum.
On olmak istiyorsun. Bu Şenkaya'da mısınız yoksa başka bir köydesiniz de burada şey yapıyor? Merkezde misiniz Şenkaya'nın?
Yok, Şenkaya değiliz.
Değilsiniz de hani hayvanlar nerenin diye hani.
Ş- hayvanlar mı?
Evet.
Kekikli mi?
Kekikli.
Hı hı. Biz başka yerden çoban geliyiz buraya.
Eski ismi. Ha.
O da ilk defa geldik.
Kekikli'nin e, eski ismi ne ki?
Salaçur.
Ne?
Salaçur mu bir şey?
Salaçur. Ha, ben de ilk defa duydum.
Hı.
Hem yeni ismini hem eski ismini.
Hı.
İlk
Biz yeni ismine Kekikli deyip buranın. Yeni ismi Kekikli.
Kekikli. Ha. Saat kaçta kalkıyorsun sabah?
Ben mi?
Evet.
Altı buçuk.
Altı buçukta hayvanları getiriyorsunuz.
Hı hı.
Akşam kaçta dönüyorsunuz?
Beşte.
Beşte. Ha. Azığınız da sırtında.
Hı hı.
Azığı da sırtında kızımızın. E, ekmeğiniz var, çayınız falan var değil mi? Çay da yapıyorsunuz.
Hı.
Azığınızı akşamdan hazırlıyorsunuz. Sabah altıda yola çıkıyorsunuz. Uzak mı köy buraya?
Yok. Layla'dayız biz. Bu hemen yukarıda.
Ha, şurada bir yayla var. Orada mısınız? Ha, gördüm de tam acaba orası mı değil, yayla mı ne diye tam anlam veremedim. Orada oturan var mı?
Hı hı.
Ha, orada oturuyorsunuz siz. Ha, köyün yaylasındasınız şimdi o köyün.
Hı hı.
Ha, baktım yani orada bir şey görünüyor ama ben ilk defa gördüm ben de. Buraya bayağı da geliyorum ama o, o yayla ilk defa gördüm. Köyün yaylası, buraya geliyorsunuz.
Hanımlar hı hı.
Peki ne zaman bırakacaksınız çobanlığı?
Biz mi? Çok var. Bir ayımız var bırakma.
Bir ayınız var.
Hı hı.
Okul başlayınca sen gideceksin.
Hı hı.
Abin mi devam edecek?
Abimle babam devam edecek. Ben okula gideceğim.
Ok.
Zaten burada şeye gideceğim ben. Okula sınavım var bir tane.
Evet.
Onu kazanırsak tam. Yoksa yok.
İnşallah, inşallah kazanırsın güzel kızım. Peki hayatta beklediğin yani ne? Ne olmak isterdin de hani hemşireliği, hemşireliği okuyorsun? Araç geçiyor şöyle bir bayağı da bir toza dumana katacak bizi araç. Çok hızlı gidiyor.
Onlar yaylaya mı çıkıyor? Yaylaya araç gidiyor mu bile o yaylaya? Ha.
Bu yol işte bizim Layla gidiyor yukarı.
Kaç hanelik o yayla? Yani çok oturan var mı yoksa az mı?
Yok, dokuz tane.
Dokuz aile var. Ha, azmış yaylada da oturanlar.
Çoklu otlar da köçtüler.
Ha.
Yarısı köçtü, yarısı pazarı bekliyor.
Yarısı köçtü, birazı kaldı. Siz de pazar günü gideceksiniz.
Hı hı.
Kaç kardeşsiniz?
Dört kız bir oğlan.
Bu abim bir tane, dört tane kız.
Hı hı.
Kızların büyüğü sen misin?
Hı hı.
Ha, o zaman annem baban genç daha.
Hı hı.
Evet, ne güzel. Güzel ama değil mi insan böyle doğayla baş başa olmak?
Hı
Hani evde oturacağına doğayı geziyorsun değil mi?
hı.
Temiz hava.
Biz kendimiz istiyoruz böyle dağlarda gezmeyi.
Evet, tabii ki kendiniz istemezseniz olmaz zaten. Bir de bu Şenkaya ormanları da çok güzel.
Hı.
İnsan hava alıyor, nefes alıyor, oksijen bol. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum sana benimle konuştuğun için. Rabbim e, hayırlı ömürler versin. Hayırlı okumalar, liseler, üniversiteler nasip etsin inşallah canım benim. E, teşekkür ediyorum sana röportajından dolayı.
Senin ismin ne yenge?
Benim <laughs> ismimi kapattıktan sonra söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, gelmişken biraz da kuşburnu toplayalım dedik. Biraz var burada. Yengem de karşıda topluyor kuşburnu. Çay için böyle kara kuşburnu var. Kırmızı kuşburnu var. Çok yok ama toplamışlar, biraz var böyle her birinde onar, <laughs> beşer var. Öyle topluyoruz biz de. İşte herkes ekmeğin peşinde arkadaşlar. Gerçekten kız çocuğu abisiyle beraber hayvanlara hayvanları otarıyor işte, akşam eve gidiyor, sabah tekrar kalkıyor. Rabbim herkese hayırlı rızıklar nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin her yeri birbirinden güzel. O kadar zengin topraklara, zengin bir doğaya sahibiz ki. Ama ne yapıyoruz? Tabii ormanlar yanıyor, bizim de ciğerimiz yanıyor. Çok üzülüyorum. Bir ağaç kaç yılda yetişiyor? Şu ağaç en az yani kaç yaşındadır kim bilir. elli, altmış, yetmiş, yüz olan vardır. İnsan üzülüyor tabii ama yapacak bir şey de yok. İnsanlarımız işte kötü amelli insanlar olunca. Çok seviyorum böyle doğayı, ormanları. Esinti var, ne güzel. Rabbim ne nimetler vermiş, kıymetini bilmiyoruz. Bileceğimiz yerde böyle işte yakıyor insanlar. Rabbim hayırlı insanlarla hayırlı şeyler. Her şeyin hayırlısını nasip etsin inşallah. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Nereye çekiyor?
Şura Kürşat, şurada bak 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 bak.
Tamam dur. Nerede?
Nerede lan?
Şurada, şurada mı?
Dur.
Gösteremedim arkadaşlar.
Dur. Düşürdü.
Böcek yavrusunu sırtına almış gidiyordu. Biz müdahale edince hani çekelim deyince düştü sırtında.
Ha. Yok değil.
Bak şu anneciğim, bak görüyor musun?
Aynen. Yavrusunu taşıyordu, düşürdü.
Evet. Çok göstermek isterdim, ben kamerayı açana kadar gitti.
Kaçıyor.
Gökyüzü arkadaşlar, bulutlar.
Kürşat.
<laughs> O kadar yakın ki elle, sanki bulutlar elleyecekmişsin gibi. Bu da Kürşat. Evet arkadaşlar, mısır yine pişiriyoruz. Son mısırlarımız, son çayımızı içeceğiz.
Ve
Birazdan buradan ayrılacağız. Kapanışı hep beraber yaparız inşallah. Evet arkadaşlar, ateşimizi de çok güzel söndürüyoruz. Yaktık çünkü orman yangınları engellemek için, iyice emin olmak için şimdi söndürüyoruz. Biraz daha bekleyeceğiz. Tekrar su dökeceğiz. Emin olduktan sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, pikniğimizi yaptık. Güldük, eğlendik. Bir günün daha sonuna geldik. Şenkaya Şirankes'ten ayrılıyoruz. Arkadaşlar, e, halen kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. İzlediğiniz zaman arkadaşlar bir e, noktada olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.